Her şeyi yerle bir edeceğim. Adı karışmış olan hiç kimseyi canlı bırakmayacağım. Adalet yerini bulacak.
Babam sizin ihmalleriniz yüzünden öldü. Bunu herkes biliyor.
Cengiz Bey bu olayın büyütülmemesini istiyor. Gereği neyse yapacağız.
Fabrika durursa bizim işler aksar. Bizim işler aksarsa fırtınaya sebep olur.
Babam senin mesai arkadaşın değil miydi lan?
Usta!
Bunu onlara ödeteceğim.
Çenenizi kapalı tutun yeter lan.
Kaybedecek neyin kaldı ki oğlum?
Onurum.
Bu senin savaşın değil Emir.
Lan köpek! Çıksana ortaya!
Kimsin lan?
Kaç kişiydiler?
Tek başınaydı.
Tek başınaydı.
Orospu çocuğu! Ben! Bana yapılır mı lan?
Sen ne istiyorsun?
Adalet.